NFT nedir ve oyunlarda neden kullanılıyor? Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoyu P-Games sponsorluğunda çekiyorum. Videoyu izleyen şanslı 10 kişiye çok güzel hediyeler göndereceğiz. Çekilişe katılmak için açıklama kısmına göz atabilirsiniz. Açıklama kısmındaki P-Games'in hesaplarını takip ederek ve yoruma WAGMI kısaltmasının açılımını yazarak çekilişe katılabilirsiniz. Çekiliş sonucunu Bodrum Discord sunucusundan ve YouTube topluluk kısmından duyuracağım bir hafta sonra. O yüzden bir hafta sonra kontrol etmeyi unutmayın. Kontrol etmeyi unutursunuz diye de duyuru geçildiği zaman hatırlamak için aşağıdan Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Bu videoya sponsor oldukları için de P-Games'e çok teşekkür ediyorum. Web 3.0 teknolojinin gelişmesiyle NFT adında yeni bir kavram hayatımıza girdi. Peki bu NFT ne? Açılımı Non-Fungible Token diye geçiyor ve bu yapılar blockchain teknolojisiyle üretilen benzeri olmayan dijital varlıklar aslında. Üretilen her bir NFT eşsiz ve değiştirilemez olduğu için dijital sanat, müzik ve oyun sektörlerinde de çok çok kullanımı ilgi çekiyor. NFT popüler olmaya başladığı zamanlar insanlar bunun teknolojisine bakmak yerine ve onu işlevsel hale getirmek yerine insanlar üretebildiği ne varsa iyi ya da kötü satmaya çalıştı. İlk popüler olduğu zamanlar İstanbul'da inanılmaz bir kar yağmıştı, görüntüsünü koyarım şuraya. Ve bunun hype ile iki boyutlu bir kar topu savaşı oyunu yapmıştım. Yaptığım o oyuna özelleştirme sistemi eklerken bunu normal şekilde yapmak yerine NFT teknolojisini öğrenmek istediğim için karakterin kostümlerini NFT olarak yapmaya karar vermiştim ve ardından şöyle bir video çekmiştim sizlere anlattığım. Ama burada ürettiğim görselleri bilgi eksikliğinden dolayı hiç NFT olarak kullanamadım. Yani sadece bir görseldi ama NFT olarak kullanamadım. Bir süre sonra da freelance olarak aldığım bir işte NFT bir kart oyunu geliştirmeye başladım. Bence NFT türünde de en çok kart oyunları yakışıyor diye düşünüyorum ben. Siz ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazın. O oyunun prototip hali de görsellerini koyuyorum şöyle. Yatırımcı elini projeden çektiği için biz de bu projeyi maalesef durdurmak zorunda kalmıştık. Benim NFT'ler ile ilgili deneyimlerim bunlar. Birkaç topluluk içinde bulunmam harici ve tam anlamıyla bir NFT ürünü ortaya koyamadığım için bir eksiklik hissediyorum. Günümüzde NFT dediğimiz zaman az önce de bahsettiğim gibi insanların aklına sadece yatırım aracı olan ama işlevi olmayan görseller geliyor daha çok. Ama bunlar bence oyun sektörü için güzel bir alternatif yaratıyor. Şu anki online oyunlarda aldığınız bir item, bir kart, bir kostüm, herhangi bir şey çok rahatlıkla replikası üretilebilir ve farkında olmadan değer kaybı ya da haksız kazanca sebep olabilir. Ayrıca tüm oyunlardaki itemler için genel bir pazarda bulunmadığı için kullanıcılar arasında farklı oyunlardaki bu nesnelerin ticareti pek mümkün olmuyor. Yani örnek veriyorum, World of Warcraft'tan aldığınız bir kılıcı CSGO'daki bir skinle takas edemiyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Kazandığınız bir itemi ya da kartı, herhangi bir şeyi satmak istersek genelde güvenilirliği sorgulanan aracılar arasında gerçekleştiriyoruz bu satma işlemini. NFT yapısı bence bu alandaki ihtiyacı en önemli şekilde karşılıyor. Hangi oyundan elde etmeniz önemli değil. O eşyanın belirlenmiş bir değeri var. Belirlenmiş bir değeri olduğu için herhangi bir kripto borsasında satmak mümkün oluyor bu şekilde. Az önce de dediğim gibi NFT teknolojisini en çok kart oyunlarına yakıştırıyorum. Ben de bir kart oyunu geliştirmeye denediğim için NFT'yi tam amacına kullanmaya yönelik planlar yapmıştık. Örneğin gerçek hayatta bir kart paketi aldığınız zaman içinden çıkacak kartlar sınırlı sayıdadır ve nadirliğine göre o kartı alan topluluk içinde bir değere sahiptir. Hatta en son bir kart paketinin içinden 2 milyon dolar değerinde Yüzüklerin Efendisi kartı çıkmıştı. Bir kart 2 milyon dolar olabilir mi? Ne özelliği var ki diye düşünüyor olabilirsiniz.
Onu o kadar pahalı yapan çok nadir olması ve topluluk arasında bu kartın çok değer görmesi. Bu anlattığım olayı dijital hale çevirmek istersek NFT'nin teknolojisi tam olarak bu ihtiyacımızı eksiksiz karşılıyor diyebiliriz. Hatta NFT mintlemek terimi bu fiziksel kart paketlerinin ilk açılması gibi bir anlamı vardı yanlış hatırlamıyorsam, ona geliyormuş. Böyle bir fun fact vermiş olayım size. Üretilecek bu dijital kartlar oyunlarda çok rahatlıkla kullanılabilir, nadirliği kolayca takip edilebilir ve kullanıcılar arasında da ticareti, al satı çok kolay ve çok rahatlıkla yapılabilir. Bir diğer buna en uygun alan ise MMORPG oyunlar. Çok uzun bir süre çeşitli MMORPG'ler oynadım. Yine oradaki en büyük sorun yaptığım emeğin oyunun içinde kalmasıydı. Grind yapıp çark kasıp kazandığım paralarla ya da bosslardan düşürdüğüm itemleri oyun içinde satabiliyorum, kullanabiliyorum ama hayatımdan <laughs> saatler harcadığım oyundan bu itemin karşılığını almak istediğim zaman aşırı komisyonlarla aracı sitelere satmaktan başka bir seçeneğim olmuyordu. Hani belki şey diyebilirsiniz, kardeşim oyun o zaten, emeğini eğlenmek için oynuyorsun. Ama yine de orada kazandığım eşyayı başka birisi istiyorsa ve ben o başka birisine gerçek parayla satmak istiyorsam bunun bir yolu olmalı. Buradaki sorunu ya da ihtiyacı, eksikliği diyeyim, NFT teknolojisini çok iyi karşılayacağını düşünüyorum. Oyunlardan elde edilen itemler, kostümler, daha doğrusu ticari bir değere sahip bütün eşyalar NFT olarak üretilip oyunlar içerisine entegre edilirse bahsettiğim sorunları ciddi derecede çözeceğine inanıyorum ben. Çünkü zincirdeki bir eşyayı bir borsada çıktığı zaman çok rahatlıkla başka paralarla, dolar olur, başka coinler olur, onlarla alışverişini yapmak çok kolay olacaktır. Hem oyun geliştirici hem de oyuncu olarak NFT'nin oyun sektöründe aşırıya kaçmadan ihtiyacı kapatacak şekilde kullanılması taraftarıyım. Güzel bir teknoloji olduğunu düşünüyorum ve ileride de oyunlar web platformlarında daha fazla oynanmaya başladığı zaman adını daha da çok duyacağımıza inanıyorum ben NFT kavramının. Adı NFT olur, MFT olur, CFT olur, bir şekilde değişir belki ama ismi önemli değil. Önemli olan teknolojisi ve sunduğu fırsatlardır diyorum arkadaşlar. Umarım herkes için faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Herkese iyi günler diliyorum.